Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Brawl Stars kafa yedi. Müzik sesi değişti ama oyuna girmiyor. Bağlantı yok diyor. Arkadaşlar, bakım molası diyordu daha demin yirmi beş dakika. Ondan sonra arkadaşlar e, Play Store'dan güncelledim. Sonra geldim gene, sadece müzik değişti. Onun dışında hiçbir şey olmadı başka. Arkadaşlar bakın, güncelleme geldi diye gösteriyor. Ama oyun kafayı yedi. Büyük ihtimal bu yarım saatte açılmaz. Ah, görevlerim kaldı ya. Arkadaşlar, yine geliyoruz. Daha ana ekran değişmemiş ki. Girmez. V K B R L'ye bakalım. Arkadaşlar, V K B R L. Hmm. Clash Royale'de durmuş diyorlar. Arkadaşlar, Supercell oyunların hepsi durdu mu ya? Update diyor ya. Arkadaşlar, son kez bir deneyelim. Arkadaşlar, son kez deniyorum. Müzik değişti, ana ekran değişmedi ve girmiyor. Öf. Neyse arkadaşlar, girmiyor. Hep e, arkadaşlar bakın, bağlantı hatası veriyor. Kontrol ettim, bağlantı var. Son kez bir daha deneyelim. Bekliyoruz, girmeyecek büyük ihtimal. Aha, bakım molası çıktı. Ne kadar tahmini süreyi de ver. Ne oluyor ya? Oyun hepten gitti. yirmide kaldı. Ha, bağlantı hatası veriyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Güncelleme geldiğinde direkt gireceğim. Zaten ha- bütün güncellemede te- bugün her şey gelmeyecek. Her şey gelmeyecek. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Like atın.